Değerli dostlar, bir önceki sohbetimizde Hacı Hüseyin Mahallesi'nin kuruluş ve gelişim sürecinden bahsetmiştik. Ancak üzerinde yeterince duramadığımız Hacı Hüseyin Mahallesi'nin önemli bir kültür varlığı ve dini bir yapısı olan Sarı Hoca Sokakbaşı Camii'nden pek fazla söz edememiş idik. Bugünkü sohbetimizde Sarı Hoca Sokakbaşı Camii'ni ile ilgili bilgileri sizlere takdim etmeye çalışacağız. Genel olarak Giresun Hacı Hüseyin Mahallesi Sokakbaşı mevkii bir Giresun türküsüyle anılır. Sokakbaşı meyhane asmadandır kapısı diye başlayan ve biraz da sokakbaşını meyhane kültürüyle ilişkilendiren bir algının da oluşmasına sebep olan bir bilgiyle hatırlarız. Oysa bu alan, Sokakbaşı denen alan 18. yüzyılın başlarında Sarı Hoca denilen bir şahsiyet tarafından bina edilen bir cami, etrafında zamanla oluşan bir mezarlık yani hazire ve caminin şadırvanı, çeşmesi, kademhaneden oluşan bir küçük dini vakıf yapıdan oluşur. Bu ibadethaneyi ve müştemilatını yapan Sarı Hoca hakkında çok fazla bilgi olmasa da tarihi kayıtlarda, vakıf evrakında bu konuda en azından bizi kesin bilgilere ulaştırabilecek bilgileri, içeriğiye sahip durumdayız. Nitekim 1870 tarihli bir vakıf evrakında aynen şu ifade yer alır. Hacı Hüseyin Mahallesi'nde Sokakbaşı nam mahalde vaki Sarı Hoca nam sahibül hayrım bundan 150 sene mukaddem bina eylediği çeşme, su yolu ve cami şerif ifadesine yer verilir.
1870 tarihli bu kayıttan 150 sene geriye gittiğimizde caminin yapılış tarihi 1720 olarak ortaya çıkar. Yani 18. yüzyılın başlarında Sarı Hoca denilen bir hoca efendi, bir bilge şahsiyet tarafından yapıldığı net olarak anlaşılıyor. Bu şahsın cami ve külliyesini etrafındaki yapıları inşa edişinden varlıklı birisi olduğu anlaşılıyor. Daha sonra Giresun'da özellikle 19. yüzyılda Giresun eşrafından bildiğimiz Sütlaç denilen aile, Sütlaçzadeler denilen ailenin kökeni olduğu anlaşılıyor. Bununla ilgili başka bilgilere geçmezden önce camiyle ilgili biraz daha detay vermeye çalışalım. 1844 tarihli vakıf evrakında ise caminin külliyen harap olduğu, içinde namaz kılınamayacak vaziyette bulunduğu ve müştemilatının da metruk vaziyette olduğu ifade edilir. Bu durum gerekçe gösterilerek camiye ait olan Demirci Suyu, Bey Çeşmesi ve Ülper Köyü Üzümlük mevkileri, caminin vakfı olan bu yerlerin Hacı Hüseyin Camii'nin vakfına aktarılmasına karar verilir. Bu <clears throat> çeşmenin, yani Sokakbaşı Çeşmesi'nin 1950'lere kadar aktif olarak kullanıldığı, 1950'li yıllarda Sokakbaşı mevkiinden şimdiki müzenin olduğu yere inen sokağın, caddenin genişletilmesi sırasında çeşmenin yıkıldığı anlaşılıyor. Bu çeşmeye ait birkaç fotoğraf buldum. Öyle anlaşılıyor ki çeşme yekpare efendim bir taş yapıdır, mimari özellikleri olan bir yapıdır. Keşke o zaman yıkılırken bu çeşme daha uygun bir yere alınsaydı, korunabilseydi güzel bir şey olurdu. Ancak bu titizlik ve hassasiyet gösterilmemiş. Yine <clears throat> 1835 tarihli kayıtlarda, nüfus kayıtlarında Sarı Hoca'nın sülalesinin bu tarihlerde devam ettiği, Sarı Hoca oğlu Ömer bin Mehmet ailesi hakkında bilgi verilerek teyit edilmiştir. Caminin aktifliğini kaybetmesi, yani kullanımını kaybetmesinin nedenine baktığımızda bu bölgenin, yani sokak başının etrafının gerek Hacı Hüseyin'e inen düzlüğe doğru, gerekse Gogora dediğimiz, yani şimdiki Zeytinlik mevkiinin ve daha yukarılara doğru olan alanın Hristiyan nüfus tarafından, yani Rumlar tarafından bölgenin iskan alanına dönüştürülmesi üzerine caminin müdavimlerinin ortadan kalktığı, daha doğrusu caminin cemaatsiz kaldığı neticesi ortaya çıkmaktadır. Bu durum caminin İbadethane ihtiyacını ortadan kaldırmış. Dolayısıyla cami ihtiyaç olmaktan çıktığı için terk edilmiş, zamanla da yıkılmış. 1877 tarihli bölgeyi gösteren eski bir fotoğrafta caminin yıkık vaziyette olduğu, ancak haziresinin mezarlığın durduğu, şahideli mezarların fotoğrafta net bir şekilde gözüktüğü anlaşılıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında caminin yeniden ihyası için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yazılan bir mektupta <clears throat> mübadele anlaşmasıyla burada bulunan Hristiyanların Giresun'u terk ettiği, buna mukabil gelen Müslüman ahalinin ise bölgenin Müslümanlaşmasını sağladığı, dolayısıyla caminin yeniden ihyasına gerek duyulduğu ifade edilmiştir. Ancak bu mektuptaki temenni gerçekleşememiş, cami yeniden yapılamamıştır. Bunun yerine caminin ve camiye ait olan diğer müştemilatın, caminin etrafındaki mezarlığın oluşturduğu alanın tamamı belediyeye tahsis edilmiş. Belediye de bu alana kapalı veya açık pazar alanı oluşturmuş ve burada bir de karakol tesis etmiştir. Zamanla bu yapıların yeni nesil tarafından tamamen unutulduğu anlaşılmaktadır. Tarihi belgelerin <clears throat> bize işaret ettiğine göre aynı bölgede, yani Hacı Hüseyin mahallesinin tam olarak lokasyonunu tespit edemediğimiz bir yerde bir de Behramoğlu Mescidi vardır. Bu mescidin de taş bir yapı olduğu, ondan sonra klasik dönemde ibadethane olarak kullanıldığı belgelerde bahsedilse bile bugüne ulaşmış herhangi bir bakiyesi bulunmamaktadır. Dolayısıyla bu mescidin yerini tam olarak tespit edemediğimiz için daha fazla detay veremiyoruz.